Arkadaşlar merhaba. İdare hukuku bölümümüzün son kısmında sizleri de yakından ilgilendiren kamu görevlilerini konuşacağız. Dersimizin bu kısmında memur olabilmenin şartlarını, aday memurluğu, memurluğun temel ilkelerini, disiplin cezalarını ve memuriyetin sona ermesiyle istisnai devlet memurlarını öğreneceğiz. Ders boyunca da KPSS ve PTT sınavlarında sorulmuş toplam 10 çıkmış soruya da değinmiş olacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu konu oldukça fazla soruluyor ve memur adayı olarak sizleri de yakından ilgilendiriyor. O yüzden dersi dikkatli takip edelim. Hazırsanız haydi başlayalım. Kamu görevlisinin tanımıyla dersimize giriş yapalım arkadaşlar. Bir mesleki sıfatla kamu kesiminde çalışan kişilere kamu görevlisi diyoruz. O halde memurlar, sözleşmeli personeller, geçici personel ve kamu işçilerinin kamu görevlisi olduğunu söyleyebiliriz. Kimler memur olabilir peki? Yani memur olabilmenin şartları neler onu da görelim. Arkadaşlar memur olabilmek için Türk vatandaşı olmak, 18 yaşını doldurmak, en az ortaokul mezunu olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak yani yasaklı bulunmamak, taksirli suçlar hariç bir yıldan fazla hapis cezası almamış olmak, yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemiş olmak, askerlikte ilişiği bulunmamak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamak şartlarının bir arada sağlanması zorunludur. Bu şartları sakın unutmayalım arkadaşlar. Bunlar sorulur, dikkat edelim. Memur olmanın ilk adımı olan aday memurluk kavramına da bakalım. Memurluğa ilk kez atama aday memurluk ile başlar. Adaylık süresi en az 1 yıl, en çok 2 yıldır arkadaşlar. Adaylık süresi içinde ayrılanlar 3 yıl geçmeden tekrar memur olamazlar. KPSS'de aday memurluk süresi soruldu. Cevabımız en az 1, en çok 2 yıl olacak. Asli memurluğa başlamayla devam edelim. Atama görev yapılan kuruma yapılmışsa kişi atama işleminin yazılı olarak tebliğini izleyen ilk iş günü göreve başlar. Aksi takdirde istifa etmiş sayılır ve bir yıl memurluğa alınmaz. Atama görev yapılan yerden başka bir yere yapılmışsa kişi bildirimin yapılmasından itibaren yol hariç 15 gün içinde göreve başlamalıdır. Göreve başlama süresi konusunda bu iki ayrıma dikkat edelim. Memurlarda yıllık izin şartı en az bir yıllık kıdemin bulunmasıdır arkadaşlar. Kıdemi 1 yıldan 10 yıla kadar olan memura 20 gün yıllık izin verilir. Kıdemi 10 yıldan fazla olan memura ise 30 gün yıllık izin verilir. KPSS'de memurların yıllık izin hakkı soruldu. Kıdemi 10 yıla kadar olanların 20 gün, 10 yıldan fazla olanların 30 gün yıllık izin hakkı olduğunu unutmayalım. Memurluk mesleğinin temel ilkeleri neler peki onu da görelim. Memurluğun sınıflandırma, kariyer, liyakat ve serbestlik olmak üzere başlıca 4 tane temel ilkesi var arkadaşlar. Sınıflandırma, kamu görevlilerinin ve kamu görevlerinde çalışan devlet memurlarının görevlerinin gerektirdiği niteliklere ve mesleklere göre sınıflara ayrılmasıdır. Öğretmen, doktor, hemşire gibi. Kariyer, devlet memurlarının bilgi ve yetişme şartlarına uygun şekilde en yüksek derecelere kadar ilerlemelerinin sağlanmasıdır. Liyakat, kişilerin devlet memurluğuna girmelerinde ve memurlukta ilerlemelerinde bilgi ve yeteneklerinin esas alınmasıdır. Serbestlik ise memurluğa girişin kişinin iradesine bağlı olması, kimsenin memur olmaya zorlanamamasıdır. KPSS'de memuriyete girişte serbestlik ilkesinin tanımı soruldu. Yine KPSS'de liyakat ilkesinin tanımı da soruldu. O yüzden bu ilkeleri bilmemizde fayda var arkadaşlar. Memurların yükümlülükleriyle yasaklı olduğu işleri de görelim. Arkadaşlar memurların anayasa ve kanunlara sadakat, hiyerarşik amire itaat, kılık kıyafetiyle davranışlarına özen gösterme, mal bildiriminde bulunma, kendisine verilen resmi araç gereç ve belgeleri iade etme gibi sorumlulukları vardır. Yine memurların başka bir görev almaları, ticari faaliyette bulunmaları, taraflı davranmaları, siyasi partilere üye olmaları, grev yapmaları, hediye almaları ve menfaat sağlamaları da yasaktır arkadaşlar. Devlet memurları 5 yılda bir mal beyanında bulunurlar. Bunu unutmayalım. Yine arkadaşlar devlet memurları siyasi partilere üye olamazlar ama sendikalara üye olabilirler. Bu ayrıma da dikkat edelim. KPSS'de devlet memurlarının ödevleri ve yükümlülükleri soruldu. O yüzden bunları sakın unutmayalım. Yine KPSS'de devlet memurlarının kaç yılda bir mal bildirimi yapmaları gerektiği de soruldu. Cevabımız 5 yıl olacak. Devlet memurlarına verilebilecek disiplin cezaları neler peki? Onları da görelim. Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve memuriyetten ihraç olmak üzere 5 tane disiplin cezamız var arkadaşlar. Sakın unutmayalım. Uyarma, memura görevinde ve davranışlarında daha dikkatli olmasının yazıyla bildirilmesidir. 5 yıl sonra sicilden silinir. Örneğin görevlerin tam ve zamanında yapılmaması, özürsüz veya izinsiz olarak göreve geç gelinmesi gibi durumlarda uyarma cezası verilir. Kınama, memura görevinde ve davranışlarında kusurlu olduğunun yazıyla bildirilmesidir. Bu da uyarma cezası gibi 5 yıl sonra sicilden silinir. Örneğin görev sırasında amire hal ve hareketiyle saygısız davranmak, devlete ait resmi araç, gereç ve benzeri eşyayı özel işlerinde kullanmak gibi disiplinsizliklerde ise kınama cezası verilir. Aylıktan kesme, memurun brüt aylığından 1/30 ila 1/8 arasında kesinti yapılmasıdır. Örneğin özürsüz olarak göreve 1 veya 2 gün gelmemek aylıktan kesme cezasını gerektiren bir disiplinsizliktir. Kademe ilerlemesinin durdurulması, memurun bulunduğu kademedeki ilerlemesinin 1 ila 3 yıl durdurulmasıdır. Örneğin göreve sarhoş gelme, görev yerinde alkollü içki içme, özürsüz ve kesintisiz 3 ila 9 gün göreve gelmeme gibi disiplinsizlikler işlenirse kademe ilerlemesinin durdurulması cezası verilebilir. Memuriyetten ihraç ise bir daha devlet memurluğuna alınmamak üzere kişinin memurluktan çıkarılmasıdır. Örneğin siyasi partiye girmek, özürsüz olarak bir yılda toplam 20 gün göreve gelmemek, memurluk sıfatıyla bağdaşmayacak nitelikte ve derecede yüz kızartıcı ve utanç verici hareketlerde bulunmak ihraç sebebidir. KPSS ve PTT sınavlarında 3 defa memurlara verilebilecek disiplin cezalarının neler olduğu soruldu.
Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve memuriyetten ihraç olmak üzere 5 tane disiplin cezamız olduğunu unutmayalım. Örneğin yer değiştirme, idari para cezası, görevden uzaklaştırma gibi işlemler disiplin cezası değildir arkadaşlar. Bu ayrıma da dikkat edelim. Disiplin cezalarını gördük arkadaşlar. Peki bu disiplin cezalarını kim verir onu da görelim. Uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezaları disiplin amirleri tarafından, kademe ilerlemesinin durdurulması cezası, memurun bağlı olduğu kurumdaki disiplin kurulunun kararı alındıktan sonra atamaya yetkili amirler tarafından, il disiplin kurullarının kararına dayanan hallerde ise valiler tarafından verilir. Devlet memurluğundan çıkarma cezası amirlerin bu yoldaki isteği üzerine memurun bağlı olduğu kurumun yüksek disiplin kurulu kararıyla verilir, unutmayalım. Disiplin cezalarına karşı itiraz gibi idari başvuru yolları tamamen tüketildikten sonra 60 gün içinde idari yargıda yani idare mahkemesine iptal davası açılabilir arkadaşlar. Memuriyet hangi hallerde sona eriyor onu da görelim. Arkadaşlar memuriyet istifa, emeklilik, ölüm, memur olma şartlarını yitirme, memurlukla bağdaşmayan işlerde bulunma ve memurluktan çıkarılma yani ihraç hallerinde sona erer. KPSS'de memurluğun sona erme halleri soruldu. O yüzden bunları mutlaka bilelim. İstisnai devlet memurlarımız kimler peki? Onları da görelim arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi Memurlukları, TOKİ Başkanı, Valiler, MİT Başkanı ve MİT Memurlukları, Bakan Yardımcılığı, Büyükelçiler, Gelir İdaresi Başkanı gibi memurlar istisnai devlet memurudur. Haydi şimdi öğrendiklerimizi tekrar edelim arkadaşlar. Memur olabilmenin şartları nelerdi? Türk vatandaşı olmak, 18 yaşını doldurmak, en az ortaokul mezunu olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, taksirli suçlar hariç bir yıldan fazla hapis cezası almamış olmak, yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemiş olmak, askerlikle ilişiği bulunmamak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamaktı. Aday memurluk süresi ne kadardı? En az 1 yıl, en çok 2 yıldı. Memurların yıllık izinleri kaç gündü? Kıdemi 10 yıla kadar olanların 20 gün, kıdemi 10 yıldan fazla olanların ise 30 gün yıllık izin hakkı vardı. Memurluk mesleğinin temel ilkeleri nelerdi? Sınıflandırma, kariyer, liyakat ve serbestlik olmak üzere başlıca 4 temel ilkemiz vardı. Devlet memurlarının kaç yılda bir mal bildirimi yapması gerekiyordu? 5 yılda bir. Memurlara verilebilecek disiplin cezalarımız nelerdi? Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve memuriyetten ihraç olmak üzere 5 tane disiplin cezamız vardı. Disiplin cezalarına karşı kaç gün içinde ve nerede dava açılabiliyordu? 60 gün içinde idari yargıda yani idare mahkemesine iptal davası açılabiliyordu.
Memuriyetin sona erme halleri nelerdi? İstifa, emeklilik, ölüm, memur olmanın şartını yitirme, memurlukla bağdaşmayan işlerde bulunma ve memurluktan çıkarılma yani ihraç hallerinde memurluk sona eriyordu. Arkadaşlar böylelikle hem dersimizin idare hukuku bölümünü hem de dersimizin kendisini bitirmiş olduk. Sınavda ve meslek hayatınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.